Ekinanbarı İlkokulu'nda düzenlenen bayrak töreniyle iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılının ikinci dönemine coşkulu bir başlangıç yapıldı. Şanlı Türk bayrağı temasıyla gerçekleştirilen törende öğrenciler milli birlik ve beraberlik ruhu içinde yeni döneme adım attı. Törene Milas İlçe Milli Eğitim Müdürü İsa Bal'la Şube Müdürü Ümran İnce katıldı. Öğrencilerle birlikte İstiklal Marşı'nı okuyan yöneticiler ardından sınıfları ziyaret ederek öğrencilerle sohbet etti. Ziyaretlerde bayrak sevgisi, milli değerler, disiplinli çalışma ve birlik beraberliğin önemi vurgulandı. İlçe Milli Eğitim Müdürü İsa Bal, ikinci dönemin tüm öğrencilere, öğretmenlere ve velilere hayırlı olmasını dileyerek öğrencilerin akademik başarının yanı sıra milli ve manevi değerlerle yetişmelerinin önemine dikkat çekti. Program törenin ardından çekilen hatıra fotoğraflarıyla sona erdi.